Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizi yaşayacak ve şerefimizle öleceğiz. Ve şerefimizle öleceğiz. Arz ederim. Müsaadenizle çakıyorum komutanım.
Kamera, kamera.
Jandarma Genel Komutanlığı'na mensup 1509 ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'na mensup 73 kursiyerimiz mezuniyet heyecanını yaşarken bizler Safranbolu Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanlığı'nda genç, dinamik ve vatan aşkıyla tutuşan uzman erbaşlar yetiştirmenin ve Türk milletinin hizmetine sunmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz.
Arkadaşlarıyla aziz şehitlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder.
Bir gün gölgeye sığınır.
Ey işinde sözgön, rüzgarlarda dalgalı, barış.
Hadisle müjdelenmiş, o ne güzel bir ordu. Kurtarıyor vatanı, hem ümmeti hem yurdu. Milletten ve ümmetten makbul dua geliyor. Başarıyı Allah'ım zaferlerle veriyor. İslam'ın son ordusu, bunu dünya görüyor. Bütün